Genelde biz e, her yıl içerisinde emekli olan kişi sayısı kadar alıyorduk. Bu seneki e, emekli sayısı dört yüz doksan yediye kaldığı için ayrıca bunun yanında iki yeni fabrikamız var. Onların işçileri tamamıyla yenileneceğinden, yani sıfır yeni alınacağından sayı ister istemez bir iki katına çıkar. Şöyle söyleyeyim, ben her zaman söylediğim e, Çaykur zarar etmez, yani kar eder. İmalat yapan, yani bir imalathane zarar etme şansı olmaz. İmalat, imalat yapıyorsunuz. E, sanayi sonuçta bir. E, geçen yıl kar açıklayacağız demiştik ki hesaplarımız istediğimiz e, ölçülerde, tahminlerimiz de tuttu, devam etti. İnşallah, inşallah bu sene sonunda hani şimdiden e, bizim yapmış olduğumuz e, dağılımlar, yapmış olduğumuz hesaplar kar açıklayacağız. Ama tabii ilk altı ay en azından görmek lazım. Yönetim kurulu üyelikleri biliyorsunuz sonuçta e, kararnameyle atanıyor. E, bizim için önemli olan yönetim kurulunun toplanabilmesi, karar alabilmemiz. Şu anda biz yönetim kurulu olarak karar alabilecek sayımız, yeterli sayımız var. Yani o anlamda e, bazılarının ayrılması bizi fazla şu anda etkilemiyor. Biz e, karar alabilmek için çoğunluğumuz var. Tabii onu açıklama veya o, o konuda e, net bilgi söyleme makamı biz değiliz sonuçta. Çalışmalar devam ediyor. E, çalışmalar sonucuna göre ne çıkarsa, nasıl bir e, çalışma yöntemi, sistemi çıkarsa mevzuatlar doğrultusunda gerekli uygulamaları biz yapacağız zaten. Ben kurumun bugün genel müdürüyüm ama yarın hem üreticiyim, hem bölgenin insanıyım, hem çay sektöründe olan birisiyim. Çay sektörünün, Çaykur'un bu yapının devam etmesi için en asgari değerlerde buluşmak lazım. Biraz olayın tasarruf, ekonomik tarafını da bilmek veya yönetmek lazım. Herhalde ki herkes yani kadrolu olmak ister, on iki ay çalışmak ister. Hani siz söylediniz ya, kuruma bir maliyeti olur mu? Yani onu olur, yani onu kadro isteyen de biliyor, istemeyen de biliyor, herkes biliyor. Ama e, tabii ki sanırım asgari şeylerde, isteklerde bir yerde muhakkak e, top, yani ortak bir noktada muhakkak şeyler değerlendirilecektir, istekler. Yani Rize'de deprem olduğu zaman bizim kuruma sıra gelene kadar, yani diğerleri tabii diyeceksiniz, yani sizin kurumu söylediler. Bizim kuruma gelene kadar çok binalar var öyle. Ama biz bugüne kadar mesela İstanbul depremleri doksan dokuzda oldu. Biz o bölgede e, herkesten önce tedbirleri biz aldık. Orada bizim misafirhanemiz vardı. E, sağlıklı değildi diye yıktık. Tamamen yıktık. Bir kata indirdik. Onun haricinde yine bölgede deprem olmadan önce biz e, Karadeniz Teknik Üniversitesi'nde E, kurumun İmdat Bey zamanında tüm e, depreme dayanıklı olup olmaması anlamında birçok çalışmalar yapıldı. Alt zeminde bazı çalışmalar yapıldı. Korozyona uğramış olan demirler var mı yok mu tespit edildi. Yani o anlamda şu anda kurumumuzun pek öyle sakat bir durumu görünmüyor. Ama tabii deprem olduğu zaman sağlam derler, sakat çıkar, sakat derler, sağlam çıkar. Onu tabii bir şey söyleme şansımız yok ama bizim için önemli olan önceden tedbirlerimizin alınmasıdır ki o anlamda biz depremle ilgili birçok tedbirimizi aldık. Biz sadece depreme karşı değil, fabrikalarımızın birçoğunda e, sel felaketine ki bölgede en çok olan da sel durumu oluyor. O anlamda mesela Ambarlık Çay Fabrikamızı her iki yılda bir arkadan gelen bir ırmak vardı, devamlı basıyordu. Ve onun içinden geçen kanalı yeniden yaptırdık. E, temizlendi. E, diğer fabrikalarımızın o anlamda varsa tehlikeli görünen bir bölümü hepsi gözden geçirilmiş durumda. Bir çalışmamız yok. Fabrika zaten e, yani yeni bir iki yıllık üretime geçmiş bir e, fabrika. E, herhangi bir sıkıntı şu anda gözükmüyor ama vakumlamayla alttan yukarıya çıkıldığı için ister istemez yüzde beş civarında, beş veya on civarında bir kırılma olabiliyor. Gerçi o işlemler yapılırken o zaman e, tüm o çalışmalar, analizler yapıldı ama kırılma oluyor. Yani o renk de şöyle, yani siyah siyahımsıdır ama biraz kahverengi gibi olabiliyor. O şey değil. Yani tadı, aromayı, kaliteyi, e, damak tadını bozucu bir olay değil. Ama e, kırılma oluyor. Zaten o yapılırken de bildiğim kadarıyla yüzde beş ile on arasında kırılma olabilir mantığı bilinerekten yapılmış.
Öneriniz var mı?
Şimdi Çaykur olarak bana sorsalar ben gübre olarak e, ahır gübresi kullanın derim. Ama kimse onu yapmayacağı için ben yapmadığım bir şeyde hiç kimseye bugüne kadar önermedim. Ahır gübresi ben kendim çaylığıma koydum. Oradaki kaliteyi kendin bizatihi gözünle bile gözlemleyebiliyorsun çıplak gözle. Çay eskiden e, çay toplayanlar herkes burada herkes çay bilir. Toplarken tık tık ses gelirdi böyle e, süt şeysi derlerdi. Ama şimdi asılıyorsun lastik gibi oluyor. Bu hem çay toprağının kazılmaması, havalandırılmamasından hem de kimyasal gübrenin fazlalığından. Aslında kimyasal gübre, ben teknik değilim ama anlatanlar, bölgeden olup da ziraat fakültelerinde hoca olanların anlattıkları şeye göre, e, verdikleri bilgilere göre toprağa hiç gübre vermeseniz bile sadece kazmanız yüzeydeki azotu toprağa karıştıracağı için o yıl gübre vermeden geçiştirebilirsiniz. E, kalite ve verimde de hiçbir değişim, yani azalma değil yükselme olacağını söylüyorlar. E, bu, bu şekilde bakıldığı zaman e, yapılan diğer çalışmalarda da bizim bölgemize uygun yirmi beş beş on N P K mıdır? N P K gübre öneriliyor.
Ama sadece bunu önermeyle de bitmiyor. on beş yirmi yıldır bu öneriliyor. Yani üretici olarak aslında bizim zaman zaman hayvansal gübre, zaman zaman değil her yıl en azından kestiğimiz, budama yaptığımız yerlerin havalandırılmasında yüzde yüz fayda var. Ki havalandırılan yerlerde gübre verilmemesiyle daha sağlıklı ürün verile-, vereceği söyleniyor. Ben fırsat buldukça hem dinlenme maksatlı kendi arazimde az da olsa e, havalandırdığım yerlerin gerçekten çayı farklı oluyor. Sürgünler yukarı doğru çıkıyor.